Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Türkiye Futbol Federasyonu dün yaptığı toplantıyla 2. ve 3. Ligde bir üst lige yükselecek takımların statüsünü açıklamıştır. TFF'nin açıklamalarına göre birinciler doğrudan, 2, 3, 4 ve 5.ler aralarında playoff maçları oynayarak bir üst lige yükselen takımlar belli olacaktır. Süper Lig'de ve 1. Lig'de birçok futbolcuda ve teknik heyette Covid-19 testleri pozitif çıkmasına rağmen ligleri oynatan TFF, 2. ve 3. Ligleri korona salgınını bahane ederek iptal etmiştir. Bu virüs ne menem bir şeydir ki Süper Lig ve 1. Lig oynanınca bulaşmıyor, playoff takımlarını es geçiyor ancak diğer takımlar maç yapınca bulaşma riski taşıyor. Şehir takımları beIN Sport'ta para etmiyor. Nasıl olsa bunları Katar'a satamayız diye futbola para gözüyle bakan federasyonun Türk futboluna katacağı hiçbir şey yoktur. Derhal istifa etmelidir.